Hutbe-i Şamiye 57. Yahut adavet hakikatiyle kalpte bulunsa, yahut adavet hakikatiyle kalpte bulunsa, o vakit muhabbet, mümaşat ve karışmamak, zahiren dost olmak suretine döner. Bu ise tecavüz etmeyen ehli dalalete karşı olabilir. Namaz kılmayanların büyük bir kısmı zaten yaptığı hatanın farkında olan günahkarlardır. Burada bunlar kastedilmiyor. Buradaki ehli dalalet ifadesi başta zimmi denilen ehli kitap gayrimüslimler olmak üzere yolunu şaşırmış bidat ehline işaret ediyor. Şayet bunlar açıktan dine, sünnete, hakka saldırmıyorlar ise bunlara ilişmemek, bunlarla niza ve kavga etmemek gerektiği ifade ediliyor. Kalbinde sevgi değil de düşmanlık duygusu baskın olan birisinde sevgi, hoş geçinmek, karışmamak, başkalarının zarar vermeyen fikirlerine karışmamak ve sulh-ü salah üzere durmak uygun ve uyumlu hareket etme şekline döner. Kalbimdeki düşmanlık hissini bir türlü atamıyorum. Bu yüzden saldırgan ve kavgacı olmam normal <clears throat> denilemez. Madem muhabbet adavete zıttır, ziya ve zulmet gibi hakiki içtima edemezler. Hangisinin esbabı galip ise o hakikatiyle kalpte bulunacak, onun zıttı hakikatiyle olmayacak. Mesela muhabbet hakikatiyle bulunsa o vakit adavet şefkate, acımaya inkılap eder. Ehli imana karşı vaziyet budur. Yahut adavet hakikatiyle kalpte bulunsa o vakit muhabbet, mümaşat ve karışmamak zahiren dost olmak suretine döner. Bu ise tecavüz etmeyen ehli dalalete karşı olabilir. Muhabbet hakikatiyle kalpte bulunsa o vakit adavet, şefkate, acımaya inkılap eder. Ehli imana karşı vaziyet budur. Yahut adavet hakikatiyle kalpte bulunsa o vakit muhabbet, mümaşat ve karışmamak zahiren dost olmak suretine döner. Bu ise tecavüz etmeyen ehli dalalete karşı olabilir. Kalbinde sevgi değil de düşmanlık duygusu baskın olan birisinde sevgi, hoş geçinmek, karışmamak, başkalarının zarar vermeyen fikirlerine karışmamak, sulh-ü salah üzere durmak, <clears throat> uygun ve uyumlu hareket etme şekline döner. <clears throat> Kalbinde sevgi değil de düşmanlık duygusu baskın olan birisinde sevgi, hoş geçinmek, karışmamak, başkalarının zarar vermeyen fikirlerine karışmamak, sulh-ü salah üzere durmak, uygun, uyumlu hareket etmek şekline döner. Kalbimdeki düşmanlık hissini bir türlü atamıyorum. Bu yüzden saldırgan ve kavgacı olmam normal denilmez. <clears throat>